Olacak. Tuana bu arada temizliyor. Teşekkür ederim anneciğim.
Bir şey değil.
Ortalığı toparladığın için.
Oruç orucayız, yapacak bir şey yok.
Evet. Akşama ne yemek yapacağız onu da bilmiyorum ama.
Vallahi ben güzel bir yemek istiyorum.
<laughs>
Bunları çok gelecek. Bu takipte kalın, izlemede kalın. Benim bir an önce gidip böyle kafamı dağıtmam lazım. Bir balkona falan çıkayım.
Online derse gir, online derse. <laughs>
Evet. Böyle kocaman bir kek olur. Yani siz ekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Oraya bir kek. <laughs>
Ben şu an daha fazla konuşmak istemiyorum bu konu hakkında. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuana. Bugün yine yanımda Eflin yok çünkü o yine uyuyor. O zaten bu aralar arkadaşlar gerçekten çok uyuyor. Bugün sizlerle birlikte TikTok yiyecek hilelerini deneyeceğiz arkadaşlar. Doğrusu ben deneyeceğim, siz de seyredeceksiniz. Bakalım fail mi yoksa gerçek mi? Neden çok TikTok hileleri çekiyorum? Çünkü siz çok seviyorsunuz ve çok like atıyorsunuz. Ben de o yüzden tekrar çekmeye karar verdim arkadaşlar. Geçen videoyu da çok beğendiniz. O yüzden bu da diğer partı diyebiliriz ama bu yiyecekli partı. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi malzemelerimiz var bayağı bir. İsterseniz ilk önce izlemekle başlayalım. İlk TikTok yiyecek hilemize. Ben de gerçekten çok heyecanlıyım. Acaba nasıl olacak? İlk hilemiz TikTok kahvesi. İzleyelim. 2 kaşık kahve, 2 kaşık şeker, 2 kaşık su. Arkadaşlar biz mikserle yapacağız. Anladım. Tamam. Şimdi bakalım başka bir dakika ama kaşık nasıl, büyük kaşık mıydı ona? Yani gidip de baktım baktım bir ona bakmadım. Şimdi bakalım. Ha, tatlı kaşığı. Tamam. Şimdi arkadaşlar benim kabım burada. Bunun içine yapmayı düşündüm. Şimdi burada kaşığım var. Sıcak suyum orada hazır. Tamam şimdi bunu açma kısmı var. Şuradan hemen açıyorum. Bu arada ben de böyle aldım çünkü granül kahve biz genelde hiç içmiyoruz. Orada sırf granül kahve var diye gittik aldık. Şimdi durun. İnşallah bu bir kaşık eder. Tam bence bu bir kaşık oldu bile. Değil mi? Evet, bunu döküyoruz. Şimdi ikinci kaşığa geçiyoruz. Bu biraz az ekleyelim mi? Ekleyelim biraz arkadaşlar. Olmuşken tam olsun çünkü o yarım geldi. Ben öyle gördüm. Tamam. Bu arada arkadaşlar Instagram'daki fan çekilişimiz hala daha devam ediyor. Bunu belirtmek isterim. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi burada 2 kaşık kahve var. Bunları bir kaldıralım artık. Bunlarla şöyle işimiz bitti. Şimdi arkadaşlar ilk kaşık şeker ekleyeceğiz.
Şekerimiz hangisi? Ben de bunu bulurken çok şaşırıyorum.
Tuana sana şeker çıkarmıştım oraya.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet.
Ay yok artık. Kafam iyice sabah sabah arkadaşlar.
Ay. Yani orucumuzu unutmayalım lütfen.
2.
Bu arada arkadaşlar oruç vlog da istiyorsunuz. İnşallah çekeceğiz bir ara. Yani vlog çekmek biraz zor oluyor.
Evet.
Gerçekten zahmetli oruçta.
Gerçekten çok büyük. Ya evet.
Bir de online dersler de devam ediyor Tuana'nın.
Hele oruçta. Evet anneciğim, bu sıcak su değil mi?
Sıcak su ha? Tuana az sonra çünkü online derse girecek. Au, bayağı sıcakmış.
Ve bayağı ağır.
Onu neye koyacaksın? Onun içine mi koyuyorlar?
2 kaşık almam lazım bunun için.
Onun üstüne dökme bence, iki kaşıktan fazla gelir diye düşünüyorum.
Bu nasıl açılıyordu?
Açmadan koy.
Nasıl?
Şöyle şurada bir yerde koyabilirsin. Ay bıçak elimde kalmış. Evet. Ama aslında bir bardağa koyup oradan alsan daha rahat edersin aslında diye düşünüyorum.
Tamam. 1.
Hı, bir. Çok merak ettim bu kahveyi. Normalde görmedim hiç.
2.
Yetiyor mu iki kaşık?
Evet, 2 kaşık.
Tamam.
Hepsi.
2 kaşık. <laughs>
Ah, çok ağır arkadaşlar.
Bu arada Tuana neyi unuttun? Tişörtünü bence
Aa, ben bunu yaptığım tişört. Biz bunu bu arada fiskeye basırınca biraz rengi soldu ama ben yine de çok beğendim böyle.
giy demişti arkadaşlar. Aynen arkadaşlar.
Bu arada bunu böyle bağlıyorum falan, öyle de çok şık oluyor.
Farklı modeller de kullanıyorsun.
Evet, şimdi ben bunu çırpacağım çünkü hızlı. Biraz şöyle yapayım mı?
Bence yap. Oluyor mu bakalım ne oluyor?
Ama böyle tam 10 dakika karıştırmak gerekiyormuş.
Ha, o baş olmaz. O zaman onlar elle mi yapıyorlar? Mikserle yapmıyorlar mı?
Evet, ya ama bununla da yapılır ya. Ben öyle düşünüyorum kendi mantıklarıma dayanarak. Doğrusu ne kadar doğru kendi mantıklarımı bilmiyorum.
<laughs> Bakalım açayım.
Ama arkadaşlar ben bunu prize takayım bir.
Şu anda bu simsiyah bir şey oldu anneciğim.
Evet, o şimdi açık kahverengiye dönecek. Ve köpük gibi.
Ciddi mi?
Anne ben bunu çıkartamıyorum. Heh.
Yani biraz evet simsiyah. Bakalım ne hale dönecek.
Şimdi arkadaşlar geldim ben.
Evet, hoş geldin.
Şunu bu tarafa getiriyoruz.
Ay ben şuradan alayım görüntüyü.
Bunu çırpalım.
Oo, yavaş yaptı onu istersen. Dur bakayım. Bununla daha mı kolay olacak?
İnşallah.
Oo.
Yavaş yavaş olmaya başladı. Siz de olun. Şuranın da ucuyla yapmayın. Bakın bir şekilde rengi açılıyor. Ama kesinlikle çok zahmet verici bir şey. Yani tek ölçüden yapmayın. Bu kadar uğraşmışken tek ölçüden yapmayın arkadaşlar. Biz tek ölçü yaptık tabii ki. Bilmiyorduk bu kadar zor olacağını. Ama bu şekilde karıştırıyoruz. Bir annem bir ben şu an. Böyle. Yavaş yavaş rengi açılıyor. Ve köpük kıvamına gelmeye başlıyor arkadaşlar. Allah'ım bismillah, kapı çarptı. Böyle yani. Böyle yavaş yavaş kıvamı almaya başlıyor. Şimdi biz biraz daha karıştıralım. Arkadaşlar yaklaşık 15 dakika karıştırdık ve sonuç budur. Yani başardık bence çünkü bu renk aynısı ve kıvam da çok benziyor. Şimdi arkadaşlar geçelim kahvemizi nasıl yapacağız. Siz isterseniz içine buz koyabilirsiniz. Ben koymayacağım şu an, hava soğuk olduğu için de. Biraz. Şimdi bunu açacağım. Sütü.
Arkadaşlar bu arada lütfen bunu iftardan önce izlemeyin. Çünkü gerçekten benim bile canım çekti. Ama ben bunu buzdolabına koyacağım arkadaşlar iftardan sonra içmek için. Tamam, şimdi süt koyalım. Yarısında süt koyuyoruz. Bir dakika, bu kadar yeterli arkadaşlar. Azıcık daha süt ekliyorum. Tamam. Şimdi bunun üzerine bu yaptığımız harçtan koyuyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Woohoo! <gasps> Oh my gosh. <laughs> Oh my gosh. Çok güzel gözüküyor yalnız. Wow. Ama bu arada arkadaşlar bu videoda gördüğü gibi kabarık kabarık durmuyor. Yani benimki durmadı şahsen. Ama böyle biraz daha koy.
Bence biraz daha onu karıştırmamız gerekiyordu değil mi Tuana? Öyle olsa olurdu. Neyse artık hepsini dökelim bence üzerine. Eminim tadı aynı. Sadece görüntü biraz daha bizim düz oldu. Çok kabartamadığımız için.
Hayır bak. Üzerine koyunca anne o şey kabar.
Artıyor mu?
Evet.
Tam ortasına koyacaksın ya da.
Tam işte bunu iyice sıyırırsak.
Evet, iftardan sonra güzel bir içecek oldu Tuana. Benim bile canımı çektirdin. <laughs> İftardan sonra kendime de yapmak istiyorum bundan. Babana da yapmak istiyorum. Eflin içer mi bilemiyorum. Sen de iftardan sonra hep beraber. Arkadaşlar bunu deneyin, iftardan sonra içebilirsiniz.
Bu arada bunu buzdolabına koyarsanız da arkadaşlar çok güzel soğuk olabilir.
Söylemedim. Bozulmaz, evet. Nasıl oldu tatlı?
Bence çok güzel gözüküyor anne ya. Arkadaşlar bence bu çok tatlı bir kahve oldu ve altına böyle akışı falan çok güzel, iştahım açıldı. Bakın. Bence çok tatlış. Bunu deneyin. Kesinlikle deneyin. Şimdi ben bunu buzdolabına kaldıracağım. İftardan sonra saklıyorum. Sonra ikinci hilemize geçelim arkadaşlar. Bu arada ben bunu saklayacağım ki evdeki Eflin kapmasın. O her şeyi deniyor çünkü. Bu arada o da öğleye kadar oruç tutuyor. Buraya koyuyorum. Tamam, o benimdir. Kimse ellemesin onu. O benim tapulu malım. Evet, şimdi arkadaşlar devam edebiliriz. Geçelim hemen ikinci hilemize arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada bardağımız var ve bu var. Bence bardakla direkt ezelim. Çünkü bardakla ezip ezip koyacağız. İlk öncelikle videomuzu izleyelim. Bu arada videomuzu daha izlemedik. Hemen şimdi videomuzu izliyoruz ilk öncelikle. Gelsin video. Ben de bulayım. Şimdi izliyoruz. Gördüğünüz gibi o da koyuyor. Attım. İnşallah güzel olur bu arada. Oreo'lu kek gerçekten süper olur bence. Eziyor. Tamam, ezeriz. Harç yaptı ve sonra fırına mı attı, mikrodalgaya mı attı?
Wow. Bu arada bunu kesinlikle iftardan sonra izleyin arkadaşlar bence. Evet, şimdi başlayalım. Burada benim Oreo'larım var böyle minicik minicik. Şimdi ilk önce bunları açalım. Tabii ki de her zaman gibi Tuana'cık orada. Heh, evet açtım arkadaşlar. Şimdi buradan, bu kabım küçük bu arada, o yüzden ben 3 tane atacağım. Böyle bu kadar yeterli. Sonra çatalım var. Şimdi bunun içine biraz göz kararı. Annem dördüncüyü de attı. Annemin jesti şu an. <laughs> Tamam, şimdi göz kararı azar azar eklemeyi düşünüyorum. Çünkü çok da sıvı olmayacak. Tamam. Bir bunu ilk önce eziyoruz. Böyle arkadaşlar, bunu böyle eziyoruz. Bence bu güzel olacağı benziyor ama işte hayırlısı bakalım. Böyle ezmeye devam ediyorum. Ben bu arada bunu ezebildim ilk defa. Evet. Böyle eziyoruz arkadaşlar. Oh, mis gibi de oraya aktı. Ay.
İftara kaç saat var? <laughs>
Ay evet, iftara kaç saat var? Birisi söylesin.
7 saat. 7 saat var. Sütü yeterli bence artık.
Kesinlikle. Bence de. Kesinlikle bu arada ilk defa tutturdum ve hızlı ezdim. Şimdi arkadaşlar sizin fırınınız varsa bu arada benim şu an fırınım var, mikrodalgam yok. Ben bunu 180 derecede ısıttım. Çok az ısıttım. Şimdi bunu koyacağım. Bu arada fırın olduğu için az tutacağım. Porselen de çatlamasın diye. Şimdi koyuyorum. Bay bay. Kapattık. Bu arada birazcık benim iştahım açıldı herhalde. Siz bunu kesinlikle iftardan önce yapıp dolaba koymayın.
Tuana. Tuana, bundan sonra oruçken yiyecek videosu çektirmeyeceğim sana. <laughs> Aynen öyle olacak.
Yok. Kendime hakimim.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar bir yandan da tabii ki de annemizin mutfağını dağıtmıyoruz. Çünkü o da oruç.
Evet, topluyoruz.
Oruç oruça. Evet.
Topluyoruz.
Şimdi ben burada toplayacağım. Siz de bu arada kesinlikle dağıtmayın. Şimdi koyacağım bunları. Arkadaşlar bu arada şimdi yeni bir akım var. Ben de çok çekmek istiyorum. Ama onu iftardan sonra çekmeye karar verdim bu videodan sonra. Makarnadan cips yapmak videosu. Gerçekten çok istiyorum ben de.
Oluyor mu acaba? Ben tadını çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum tadını.
Ben de izledim arkadaşlar. Çeken çok kanal var şu anda.
Evet.
Birçok kanal çekiyor. TikTok'ta da zaten akım oldu bu.
Evet.
Ve Yoğurda sos falan döküyorlar. Tadına bakıyorlar. Merak ettim. Gerçekten tadını çok merak <laughs> ediyorum. Tuana onu iftardan sonra bence çekmeliyiz.
Ben de. Bence de çekmeliyiz.
Çekmeliyiz ve tadına bakıp arkadaşlara yorumlamalıyız.
Arkadaşlar siz de istiyorsanız bu videomuza tam 20.000 like istiyoruz bu arada.
Evet.
Çünkü TikTok yemek hilelerini, siz TikTok hilelerini çok seviyorsunuz.
Evet, şu an fenomen zaten.
O yüzden evet.
Herkes TikTok hilesi çekiyor. O yüzden biz de bu akıma katıldık.
Şimdi
Bakalım kekimiz nasıl olacak? Tuana bu arada temizliyor. Teşekkür ederim anneciğim.
bir şey değil anneciğim.
Ortalığı toparladığın için.
Oruç orucayız, yapacak bir şey yok.
Evet. Akşama ne yemek yapacağız onu da bilmiyorum ama.
Vallahi ben güzel bir yemek istiyorum.
<laughs>
Bunların karşılığında artık yani. Gerçekten çok acıktım arkadaşlar. Bakalım mı bu arada? Bu arada arkadaşlar bunun 1,5 dakika falan.
Kaç dakika tutulacak? Süresi var mı? Ha, olmuş olabilir.
Evet bu arada arkadaşlar ben şunu söylemeyi unuttum. Bunu böyle canınız isterse direkt harcını da yiyebilirsiniz. Çünkü normal oraya süte banıp yiyoruz yani.
Aynen. Bence fırını kapat anneciğim artık. Çevir düğmelerini. Evet. Yalnız sıcak mı elinle kontrol et. Peçete şu tutkaçlarla alabilirsin. Küçük tutkaçlarla.
Her yeri dağıttık arkadaşlar. Şimdi
Onunla tutabilirsin. Sıcaktır çünkü.
bence bunu biraz daha beklemesi lazımdı.
Bakalım.
Bakın gördünüz mü?
Evet.
Az daha beklemesi lazımmış.
Biraz daha olsa tam pişecekmiş aslında.
Evet. Şimdi böyle koyuyorum akşama iftara. Ama şunu şöyle göstereyim.
<laughs> Hazırlık.
Siz azıcık daha bekletin.
Evet, olmuş aslında ama biraz daha beklese.
Aa, ama bir şey diyeceğim anne. Baksana çok güzel harç olmamış mı?
Evet, harç olmuş. Yani biraz daha tutsak pişecekti demek Tuana.
Evet, az daha tutsak gerçekten kabarık bir kek olacakmış. Bu arada bunun içine normalde biraz un ve biraz kabartma tuzu eklerseniz o zaman böyle kocaman bir kek olur. Yani siz ekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Oraya bir kek. <laughs>
Ben şu an daha fazla konuşmak istemiyorum bu konu hakkında. Kanalımıza abone olmayı.
Ağzım sulandı çünkü. <laughs>
Evet. Ben bunu da kaldırayım bir şuradan.
Aynen.
Oraya koktu çünkü böyle fırının içinde falan.
<laughs> Fırının kapağını kapat bari.
Evet. Çok mantıklı.
<laughs> Arkadaşlar Tuana biraz böyle. <laughs>
İşte o kadar.
Evet, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın.
Düşünmüyoruz. Yemek düşünmüyoruz.
İftardan sonra size makarnadan cips yapma videosu gelecek. Bu takipte kalın, izlemede kalın. Benim bir an önce gidip böyle kafamı dağıtmam lazım. Bir balkona falan çıkayım.
Online derse gir, online derse.
Evet süper, Türkçe işlemek.
<laughs> Aynen, şu an online ders şey gelecek.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hoşça kalın.
Linki gelecek Tuana'ya.
Öpüldünüz. Bay bay.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.